Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Bu sıcaklarda gerçekten emekçiler zaten bunalmışken artı sıcaklar, büyük sıkıntılar. Yani işler hiç iyi gitmiyor. Değerli emekçi kardeşlerim, yarın Cumhurbaşkanı tarafından yine bir konuşma yapılacak. Bunu da sizlere belirtmek istiyorum. Şimdi burada ben size bir soru sormak istiyorum. Sizlerden rica ediyorum. Nasıl bir sendikacı istersiniz? Hükümete biat eden, onu eleştirmeyen, yanlışına yanlış demeyen, bazı mazeretler sunarak emekçiye vermesi gereken miktarı vermeyen, bazı mazeretler sunarak, altını çiziyorum. Yani bunları kabul mü edelim? Şimdi bazı arkadaşlarımız şurada yanılıyor. Diyorlar ki hani bazı kesime ne kadar anlatsam boş anlayamazlar. Ya haklısınız ama bize diyoruz ki bir kişiye bile anlatabilirsek o bizim için iyi. Şimdi bir sendikacının hükümeti eleştirmesinden daha normal başka bir şey yoktur. Çünkü emekçileri maalesef adam yerine koymayan hükümet kanadı. Öyle değil mi arkadaşlar? Abi seni çok seviyorum. Sen hükümete laf ediyorsun. Ya arkadaşlar daha kaç kere anlatacağım. Babamın oğlu olsa laf ederim ya. Sendikacı budur. <clears throat> Yani sizin tarif ettiğiniz sendikacı şu an var olan sarı ağalardır. Ben öyle biri değilim ya. Anladınız mı? Bunu bir kafaya yazın öncelikle. Yarın Sayın Cumhurbaşkanı açıklama yapacak. Bir açıklama da yapacak. Kapanış konuşması. Al önünde fırsat. <clears throat> Ben bir anket yaptırdım. Şu an duruyor. Belki bir yarım saate onu da paylaşırım hani bir ekran görüntüsüyle birkaç kelime de kullanarak. Abicim %89 oranında bugünkü konuşmanın tarihi bir konuşma olmadığını beyan etti. Emekçiler. Emekçiler demek Türkiye'nin bir üniversitesi demek. %89 oranında <clears throat> bugünkü konuşmayı tamamıyla bir siyaset, bir kendilerine yontma, bundan ibaret olduğunu düşünüyorlar. %89.
Neyin kafasını yaşıyoruz anlayamadım. Değerli emekçiler, siz nasıl bir sendikacı istiyorsunuz? Bana bir profilini çizin. Bana bir profilini çizin ki ben de diyeyim ki tamam la benden sendikacı olmaz. Şimdi ben kalkayım güç hükümette diye, belli bir kesimde diye CHP, İYİ Parti, Yeniden Refah, değil mi? Öyle mi diyeyim? Allah hepinizi bildiği gibi yapsın. Allah kahru perişan etsin sizleri ya. Bu emekçileri psikolojisini bozdunuz. Yerin dibine soktunuz, soktunuz. Sizler nasıl bir siyasetçisiniz ya? Niye emeğin yanında durmadınız? Niye bunlara anılması için sahalara çıkmadınız ya? Yazıklar olsun sizlere ya. Hükümet var olsun. Aç kalıruk. Önemli değil. CHP, İYİ Parti, Yeniden Refah vesaire. Topunuzu beş para etmezsiniz ya. Bunu mu diyeyim kardeşim? He? Bunu mu diyeyim? Ben bütün riskleri göz önüne aldım. Niye? Risk de şudur. Siyasetten dolayı beni sevmeyecek olan varsa sevmesin. Kardeşim ben sana daha artık ne anlatayım? Diyorum ki topunun canı cehenneme diyorum ya bütün siyasilerin ya. Senin tuttuğun partinin de canı cehenneme, o birinin de canı cehenneme ya. Benim emekçim aç diyorum, aç, psikolojisi bozulmuş. Her türlü karşınızdayız. Kim olursa olsun ya. Bir insan düşünün ya. Yıkıma uğruyor, yıkıma. Daha kaç kez anlatacağız ya. Bugün iktidar olsun, muhalefet olsun. Ya hepsi bir yağlı şey içerisinde. Hazineden de besleniyorlar. Ya sizlerin kafası ne? Kafası ne? Ben onu anlayamadım. Nasıl bir sendikacı istiyorsunuz ya? Oturup sarı ağaları mı eleştireyim habire? Onlar da hükümet olmuş zaten. Kardeş bak onlar senin hükümetini eleştirmiyorlar. Niye sen bu sarı ağalara laf ediyorsun o zaman? Üye ol, sus. Al soğan ekmeğini otur ye. Tamam ben göze aldım. Aklı siyasette olan, ekmeğinde olmayan hiç kimse gelip bana üye olmasın ya.
Bugün yarın siyasete, hükümete kim gelirse emeğin hakkını vermezse ben onu rahat bırakmayacağım. Bırakmayacağım ya. O mazlum evlatlarımızın, o emekçilerin çocukları, eşi, annesi, babası, zor durumda olan insanların hakkını dibine kadar savunacağım ya. Onları rahat uyutmayacağım ben ya. Bir şey yaparlarsa da yapsınlar la. Ayakta durup dik gülürüz ha. Dik durur ve güleriz yani. Sendikacılık böyle olur. Bir bedel öder. Rahat bırakmayacaksın abicim. Rahat bırakmayacaksın ki milli gelirden payına düşen hakkını alabilesin. Anladınız mı? Nedir lan bu siyaset? Nedir bu siyaset, siyaset, siyaset? Başlarım siyasetinize hepinizin ya. Fenerbahçe Galatasaray sanki derbi maçı oynuyor. Yok işte o ona laf etmeyeceğiz, buna laf etmeyeceğiz. Ha bir kendinize gelin ha. Nasıl bir sendikacı istiyorsunuz kardeşim? Nasıl bir sendikacı istiyorsunuz? Bana söyleyin, tarif edin ya. Bana laf eden tarif etsin kardeşim. Bana bir tarif edin lan. Nasıl bir sendikacı istiyorsunuz? Birileri için diyorum ha. Onurlu emekçi kardeşlerim. Yanlış anlamayın beni. Tarif edin, tarif edin. Sendikacı nasıl olmalı? Bana bir tarif edin. <clears throat> Yarın ola hayrola. Bakın birazdan o anketi de belki şey yaparım burada, paylaşırım. Hani böyle ekran görüntüleriyle böyle hani tıklayarak. Emekçilerin %89'u bugünkü şu böyle galyana getirdiler ya insanları. Tarihi konuşma. %89'u ne tarih ya dedi. Tamamıyla bir siyaset vardı. Kendilerinin reklamını yaptılar. Bir gün öncesi işte Ömer Çelik kalktı bir kamuoyuna, yarın tarihi bir konuşma. Ya biz yıllardan ne biliyorsak her şeyin aynısını söyledi. Dedi bizi sevmeyeni biz hiç sevmeyeceğiz. Hiç merak etmeyin, rahat olun hepiniz. Biz sonsuza fizana kadar <coughs> hükümetteyiz dedi. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Biz işte neyse konuşmayacağım ya. Konuşmayacağım ben. Söyleyin bana ya, nasıl bir sendikacı istiyorsunuz ha? Deyin ki böyle istiyoruz. Ben de bakayım ya emekçiler bunu istiyor demek ki. Ya diyeyim ki benden sendikacı olmaz ya. Bir de patates falan ekip toplayayım ya. Ne yapayım kardeşim?